İyi oyunlar arkadaşlar. Biraz önce e, bir Facebook grubunda bir paylaşım gördüm. Arkadaşım bir tanesi e, E yetmiş beşi açmış. Daha e, onunla ilgili bir paylaşım yapmış. E, ve e, Tiger ikiyi e, şu şekilde oynamış. E yetmiş beş tankını açana kadar bu şekilde oynamış. E, tabii herkesin kendi zevki, düşüncesi. Ona isteyen istediği gibi oynar ama benim kendi şahsi düşüncemi söyleyeyim. Bir üst seviye e, tanka ulaşmak için oynamayın. O tanktan zevk alarak ulaşmaya çalışın. Bunun için de ne yapmamız lazım arkadaşlar? Kendi şahsi düşüncemi söylüyorum. Topunu, taretini, paletini, motorunu hepsini fullleyerek bunu yapın. Ki bir seviye geçtiğiniz zaman da e, daha da bir bunu anlayacaksınız. Nedeni tekrar söylüyorum. Şimdi arkadaş bu e, şeyle oynamış. Topuyla oynamış. Bu topun ismi şurada gözüküyor. E, top on falan filan. Feşmekenle elli iki diyor. Bu da L altmış sekiz diyeyim. Şimdi bunu açmamış, bu şekilde oynamış. Şimdi bu arkadaş bu topu açtığı zaman ona bu şekilde gelecek. Bu top takılı gelecek. Ve E yetmiş beş tankını bu şekilde oynamaya başlayacak. Yani tank dokuz seviye, top sekiz seviye ve arkadaşın karşısına dokuz seviye, on seviye tanklar gelecek ve onları delmeye çalışacak. Ki ta ki ya bu, bu motoru şeyi açacak, paleta, topu açacak veya ilk önce bu tareti açacak, taretten sonra bu topunu açacak. Yani uzun bir süre bu arkadaşın bir sekiz seviye topla dokuz seviyede oynaması var. Ağır bir tank. Yani flaklayıp da sağından solundan, hani bir met tankı olsa rakibin arkasına geçersin, sağına soluna geçersin, onu da yapamayacaksın. Bu sefer mecbursun bunu yapmaya. Yani bu hatalara düşmeyin. Bazı tanklar vardır. Mecbursun aşmaya. İster istemesen de mecbursun. Ama bazı şeylerde değilsindir. Biraz keyfiye kaçar. Nasıl söyleyeyim? Ee, örnek olarak da size şu tankı göstereyim. Mesela Vetaf yükseltmeler diyelim. Şimdi bu tankta mesela bunu aç açma sana kalmış bir şey. Bunu aç açma bir nevi sana kalmış bir şey. Ki bazı şeyler yani bu keyfidir ama sen o tankta onu yapmak keyfi değildir. Kendi kendine eziyet çektirmektir. Sen de o eziyeti çekmişsin. Umarım e, diğer arkadaşlar da buna dikkat ederler. Arkadaşın yaptığı hataya düşmezler. Ve tanklarla zevk alarak oyun, e, oynarsınız. Videoyu gördükten sonra böyle bir video çekmeyi düşündüm. Umarım faydalı olmuştur. Oyunda herkese başarılar arkadaşlar.